Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nafi. Bu vid- <laughs> Bu videoda sizlere Fortnite'da hangi ayarları kullanmanız gerektiğini, hangi ayarları kullanmamanız gerektiğini detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağız arkadaşlar. Yeni başlayan oyuncular için tavsiye bir videosu gibi olabilir. Videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten kendinizi geliştirebileceğinizi düşünüyorum. Ee, hemen videomuza geçelim. Yanımda Semih var. Semih de gereken yerlerde bana yardımcı olacak bazı yerlerde. Semih, sen de hoş geldin videoya.
Merhaba.
Ee, hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ayarımıza geçelim. Bu ayar gördüğünüz üzere depar aç kapat ayarı. Bu ayar açık kullanmanız gerektiğini ben size öneriyorum. Nedeni ise bakın arkadaşlar, şu anda sizin otomatik koşu tuşunuz hangisi ise ona basın. Bakın bastım, ellerimi bıraktım. Şu anda karakter kendiliğinden gidiyor. Ben depar tuşuna bir, bir kere basınca bakın kendiliğinden koşuyor. Ellerimi görüyorsunuz zaten. Ben kesinlikle hiçbir şey yapmıyorum. Ama bu kapalıysa, e, kapalı olduğu durumda bakın sürekli basmanız gerekiyor. Elini sürekli bir depar tuşunda. Yani bunu ister açın ister açmayın ama bence açık kullanmanız gerçekten sizin yararınıza olur. Yani bunu açmanız halinde hemen koşuya geçtiğiniz an hiçbir şeye basmıyorum bakın. Kendiliğinden karakter koşuyor staminası bitene kadar. Bu ayarı açık tutmanız sizin için büyük bir yarar olur. Evet arkadaşlar, ikinci ayarımıza geçelim. İkinci ayarımızda kapıları otomatik aç kapat. Şimdi yanımda da Semih var. Semih, sende açık mı kapalı mı kapılar?
Kapalıydı ya.
Tamam, kapalı olarak kalsın. Bende de açık. Bir tane duvar at hemen. Bak ben de duvar attım. Hemen kapıyı açtık arkadaşlar. Ben kapının üstüne gittiğimde kapı açılıyor. Ama Semih gittiğinde bakın açılmıyor. Çünkü kapalı. Bu ayar kapalı olduğunda açılmıyor. Semih'in tuşa basması gerekiyor.
Ha, depar atmam lazım.
Aynen. Bu bu ayar sizin karınıza olabilir.
Depar atınca açılır sanırım.
Nedeni ise şöyle. E, karşıma geç Semih.
Geçtim.
Ben diyelim fight'tayız. Edit fail dedim. Edit'in tam kapı açılınca Semih bana free bir damage atıyor. Ama eğer kapınız kapalıysa Semih gel buraya. Karşımda Semih var. Bakın kendisi açıyor, kendisi vuruyor. Hani bunu ister kapalı oynayın ister açık oynayın. Ben uzun zamandır alıştığım için açık oynuyorum. Açık oynamanızı tavsiye ederim. Hani e, yararları var, zararları var. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi diğer ayarımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, diğer ayarımız alıp değiştirmek için basılı tut. Bu açık bende. Açık olması da gerçekten güzel olur. Mesela diyelim yerde yerde bu pompalı var. Almanız için bunu üstünüzden bırakıp bunu almanız gerekiyor değil mi? Ben bunu şu alma tuşuma basılı tuttuğum an bakın. Ben basılı tutuyorum tuşuma, hemen üstüme geliyor. Gördüğünüz üzere şu anda benim alma tuşum F. F'ye sadece basılı tutuyorum, üstüme geliyor. Basılı tutuyorum, üstüme geliyor. Ya bu ayarı açmanız sizin için karlı olur. Evet arkadaşlar, diğer ayarımız e, nişan alırken tehlike işareti koy. Bu size fight'ta e, yararınız olacak bir ayar. Yani fight diyorsunuz mesela, sıkıyorsunuz adama, adama info vermek istiyorsunuz. Bakın sıkarken işaretleyebiliyorum ben karşıyı. Gördüğünüz gibi bu kapalı olduğunda sıkarken adamı işaretleyemezsiniz. Yani fight anında yanınızdaki kişiye info veremezsiniz. Bakın Cross'u açtığım an veya sniper cross'unu açtığım an işaret koyabiliyorum. Burada adam var diyorum. Mesela baktım etrafıma.
Tamam.
Bakın şurada adam var. Bu şekilde yapabiliyorum. Hemen yandaki arkadaşım da ona göre aim koyup öldürüyor veya siz öldürüyorsunuz. Bu ayarı da açık değilse açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer ayarımız e, silahları otomatik topla. Bunun açık olması halinde sizin silahların üstünden geçerken bütün silahların hiçbir tuşa basmadan üstünüze gelmesi oluyor. E, bu da çok saçma olur. Pompanızın yeri değişir veya bakın şu anda gördüğünüz gibi iki tane pompalı var üstümde. Bu da size delay yaratır. Yani bu ayarı kapalı oynamanız sizin için daha iyi olur. Bu ayar açıksa kesinlikle kapatın, size tavsiyemdir. Tercih edilen eşya yuvalarını yapılandır yeri. Burada gördüğünüz üzere e, hangi slota hangi silahın gideceği gözüküyor. Mesela ben de üçüncü yere pompalı gidiyor. İkinci yere taarruz tüfeği. Siz hangi slotta neyi oynuyorsanız ona göre buradan ayarlayabiliyorsunuz bakın. Her şey var burada. Tek kullanım eşya, eşya falan. E bunun şeyi de mesela benim pompalım üçteydi. Pompalıyı aldığım an tak üçe geliyor ve elimin altında bakın. Gördüğünüz gibi. A R alayım hemen. Hemen sol shift'e geldi. Shield alayım. Hemen en arkaya gitti. Yerine gitti. Sniper gene yerine gitti. Ve sona kalan da slot da boşta kalıyor. Yani bu ayarı da kullanmanız sizin için büyük bir avantaj olur. Evet arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlarımız için basit düzenleme açık olursa sizin için daha rahat edit açmaz haline gelir. Şu anda gördüğünüz gibi sadece edit tuşuma bastığım an edit açılıyor bakın. Edit tuşuma basıyorum, edit açılıyor. Yani benim hiç kendi mouse'umda bir şey yapmama gerek kalmıyor. E bunu oynamak isteyenler, yeni başlayanlar oynayabilir. Bu kapalı olduğunda zaten siz gelişmiş bir halde oynamış oluyorsunuz. Bakın şu an kendim yapıyorum her şeyi mesela. E, bunu açık oynamanız sizin için, yeni başlayan oyuncular için gerçekten iyi olur. Zaten eski oyuncuların çoğunluğu kullanmıyor, sevmiyor. Önceden düzenli seçeneğini devre dışı bırak. Bu kesinlikle kapalı olsun. Çünkü siz fight'tayken e, diyelim boşa build attınız. Bakın editlemeye çalıştınız burayı. Ama atamadınız. Bakın editlendi. Kendiliğinden editlendi. Siz burayı editlemek istiyorsunuz ama bunu editlerseniz fight anında veya işte yanlış bir şey yaparsanız, şöyle yaparsanız bakın. Gördüğünüz gibi bu çok saçma bir hal alır. Bunu da açık oynamanızı öneriyorum. Sürekli bu böyle kalıyor. Çatı da düzeldi. Kendiliğinden düzeldi. Bakın. Gördüğünüz gibi bunu kapalı tutarsanız bunlar yaşanmayacak. Şu. Kendiliğinden düzenleniyor. Hiç şu an edit açtırmıyor mesela size, bakın. Edit açamıyorum atamadığım yapıya. Bu ayarı da açık tutarsanız rahat şekilde build atıp build'lerinizi açabilirsiniz ve build'leriniz sizin istediğiniz halde Fortnite'ın kendi halinde kalır. Editlenmiş bir şekilde oynamazsınız. Evet arkadaşlar, bir diğer ayarımızda e, düzenlemeleri otomatik olarak onayla. Bunu ikisi de olarak kullanın. Benim size tavsiyem. Çünkü bunu sıfırlı olarak kullanırsanız e, iki kere edit tuşuna basıp edit açmanız gerekir. Bakın ben şu an edit açamıyorum. Çünkü iki kere edit tuşuna basmam gerekiyor. Yani sürekli edit tuşuna basmanız gerekiyor. Bu da elinizi yorar, şey yapar. Bunu ikisi de yaparsanız eğer, hemen şöyle yapayım.
Hemen editleriniz hızlı bir şekilde açılır. Tekrar tekrar edit tuşuna basmanıza gerek kalmaz. Edit tuşunuzu elinizden bıraktığınız zaman editleriniz açılıyor hızlı bir şekilde. Bunu bazı oyuncular e, sıfırlı olarak kullanıyor alışkanlıklarından kaynaklı. Buna ister alışın ister alışmayın ama benim size tavsiyem ikisini de açık bırakmanız. Evet arkadaşlar, bir diğer ayarımızda ayarlarımıza geçelim. Şuradaki kullan. Kullan tuşunuz E veya farklı sizin istediğiniz atadığınız tuştur. Bunun yanına gelip fare tekerleğini yukarı yaparsanız burada yapmanız gereken tek şey loot alırken fare tekerleğini yukarıya kaydırmak olur. Bakın fare tekerleğini yukarıya kaydırıyorum. Lootların hepsi kendime geliyor. Mesela kazmadayım. Yerden shield al alamıyorum şu an. Shield'ım var çünkü. Bakın yerden shield alacağım veya başka bir şey alacağım. Direkt her şey üstüme geliyor. Mat alacağım. Şu an matları bölemiyoruz biz. Mesela bunları alacağım. Hemen üstüme geliyor fare tekerleğini yukarıya kaydırınca. Bu durumda mesela yeni atlayan birisiyle yan yana giderken mesela karşımdaki rakip gelecek bu silahı almak için.
Tamam.
Ben de fare tekerleğini yukarıya kaydırdığım için bu silah direkt benim üstüme kalacak.
Şey yapamıyor ama loot için hani bir iki üç dört diye basman gerekiyor ya, atıyorum taarruz tüfeğini falan seçerken.
Aha.
Bu ayarı etkinleştirdiğin zaman fare tekerleğini ileri yaptığın zaman şey yap, e, geçiş yapmıyor, onu kapatıyor. Haberiniz olsun.
Aynen. Yani bu ayarı da açmanız sizin için aslında büyük bir avantaj olur. Çünkü e, şu an planörle gösteremiyoruz ama planörle uçup gelip yerdeki bir silah almak istersem rakibim tuşa basacak. Ben fare tekerleğini yukarıya kaydıracağım sadece. Ben yukarıya kaydırdığım zaman bakın bütün lootları alabiliyorum. Ha, bunu çok daha hızlı bir şekilde biz buna makro diyoruz.
Çok daha hızlı bir şekilde alınıyor yani.
Bu da size ufak bir yararı olur. Açın. Evet, en önemli ayar. Yapı düzenleme ve yapı düzenlemesi sıfırların yanına fare tekerleğini aşağıya kaydırın arkadaşlar. Bunun sebebi ise bakın edit'i açtığım an sıfırlamak istiyorum. Yani tekrar edit'i elime alacağım. Bunu yapacağım. Yok. Bakın edit'i elime aldım. Değil mi? Şu an görüyorsunuz klavye mouse'umu. Tuşa bastım. Basamadım. Tuşa bastım. Açtı. Ama ben bunu bu şekilde yapıyorum. Tutuyorum. Fare tekerleği aşağı. Tutuyorum. Fare tekerleği aşağı. Şuradan tutayım. Bakın sıfırlıyor gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca sıfırlayabilirsiniz. Bu ayarı da açarsanız sizin için gerçekten çok büyük avantaj olur. Mesela ben bu ayarı önceden Semih'e yaptırdım. Bazı arkadaşlarıma yaptırdım. Gerçekten bunun yararını anladılar. Bunun hızlı bir şey olduğunu fark ettiler. Bu ayarı da açarsanız sizin için büyük bir avantaj olur. Hemen kendi ayarlarıma geçeyim hızlıca, size göstereceğim ayarlarımı. Hani benim birçok kişi e, görüntü ayarlarımı merak ediyor. Ben parlaklığı yüz onda, e, kullanıcı arayüz kontrastını da genelde bir nokta otuz beşte falan kullanıp Tritonop açık, renk körlüğü hassasiyeti onda olup neyse bunu da açık tutuyorum. Böyle olunca da oyunum bu şekilde kaliteli oluyor. Ya benim için.
Gördüğünüz gibi her yer canlı. Ses ayarlarında da pek bir şey yok. Kendiniz burayı zaten ayarlarsınız. Müziği kapatın ama. Hobide falan müzik dinlemeyin. Şu olay var. Hasar sayıtı boyutu. Mesela bu yüz yirmi beş olunca bakın büyük oluyor. Bunu kendiniz ayarlayınca şöyle yaparsanız, küçük yaparsanız bakın küçük gözüküyor üstte gördüğünüz gibi. Ama bunu kendiniz, ben yüz onda kullanıyorum. Size de yüz on tavsiye ediyorum. yüz on beşte yapabilirsiniz ama. Bu şekilde yaparsanız bakın attığınız sayıyı görürsünüz. Hemen bir altındaki ayarsa gösterge paneli ölçeği. Bu bu şekilde olunca hayvan gibi bütün her şey yan, yakınınızda oluyor ve çok kötü duruyor. Bunu yani düşük oynayın. Olabildiğince düşük oynayın. yetmişlerde altmışlarda oynayın. yetmiş beş de kafi. Bakın şu anda pingimi de görebiliyorum. F P S'imi de görebiliyorum. Silahlarımın yeri de gözüküyor. Her şey güzel bir şekilde gözüküyor. Yani fazla yüksek oynamamıza gerek yok onu. Onu çok düşük oynayan oyuncular da var. O kadarına da gerek yok. Yani oraları düzeltin kendinize göre. Kendi göz zevkinize göre. E zaten hassasiyetinizi kendinize göre ayarlıyorsunuz. Benim hassasiyetim de bu şekilde altı nokta dört değildi. Bu yedi nokta bir yedi nokta birdi. kırk beşe kırk beş inşa hassaslığı. Bunlar zaten hiç değiştirmedim. Değiştirmeyin de. Evet, bu kadardı. Hani yeni başlayan oyuncular için e, uyarı niteliğinde onlara destek olma amacıyla çektiğim bir video. Henüz kanala abone değilseniz abone olup bu videoya da güzel bir like bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu ayarları kullananlar veya ben videoyu çektikten sonra görüp kullanmaya başlayanlar da bir yorum atarsa gerçekten çok sevinirim. Hani ne düşünüyorsunuz bu ayarlar hakkında? Sizce etkisi oldu mu? Veya kullanıyor musunuz bu ayarları? Etkili mi size göre?
Ha, kafanıza takılan bir soru varsa onları da sorabilirsiniz yorumda.
Evet. Yorumlarda onlara da belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince e, cevaplarız. Yani yedi yıldır bu oyunu boşuna oynamıyoruz. Bir şeyler biliyoruzdur illaki. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya da bol bir like bekliyorum. Artı olarak diyorum. Henüz de abone değilseniz zaten aboneliği de şimdi yapıştırmışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.